Şimdi arkadaşlar şimdi yapmamız gerekenler var. Şimdi geriden başlıyoruz oyuna. Şimdi başladık.
Oğlum kanalına abone olsunlar mı arkadaşlar?
Evet. Şimdi bu yıkılmaması gerek. Buraya koyduk. Tutup. Bakın şimdi oldu. Çünkü yamuk yaptığımız için.
Evet. Şimdi düzel, düzgün yapalım.
Şimdi böyle başka bir şey yapıyoruz. Böyle dengede tutacak bir. Bu kadar yeterli sanırım.
Yani sen diyorsun ki temel sağlam olursa hepsi sağlam olur diyorsun değil mi oğlum?
Hı hı.
Tamam. Al baba.
Bakın ona.
Arine, narine, marine, harine. Arine, marine, narine, harine. Harine, narine, marine, harine. Şu köfte hoşlamını. İşte bu kadar. İşte bu.
Onu, onu ben yemiştim.
Ama bak, ama ben iyi bildim.
Değil mi? Hı. Al bunu ye. Ay kızım ye. Ben sana köfte şimdi yapacağım köfte. Hı. Sen köfte yiyecek misin? Hayır. Bak bana bak. Güzel bir köfte yapmışım güzel. Gel. Hadi gel. Tamam mı?
Babam.
Tamam.
Baba. Ay
Oğlum ama sen konuşarak konuşmadın.
baba.
Şimdi anlat bakayım. Ne yaptığını anlat şimdi.
Şimdi
Baba,
Ha,
böyle
baba,
ha. Düşünün döveceğim bekle.
şimdi arkadaşlar şimdi böyle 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 yapıyoruz.
Oğlum.
He hu he. Sen de acaba
Tamam bir şey değil. Kardeşi Hüseyin'in kulesini yıktı ama kule kaç kat, katlıydı oğlum? Tamam döveceğim hocam.
altı katlıydı.
Tamam bir daha baştan yapıyoruz ama Arin artık karışmasın bize. Arkadaşlar şimdi durduruyor.
Narine. Yok ya oynamıyor. Kimse oynamıyor.
Kofi ya yok.
Yavaş yavaş sen yavaş yavaş. Sen kolay yeter.
Arin kardeşine de bırak. Abiye de bırak. Yeter.
Anne.
Seninki yeter.
Bak ya. Al hepsini alalım.